Aşırı derecede yağmura yakalandık. Aynam kırıldı. Dün motoru ufaktan bir düşürdük olduğu yerde yere. Şurası çatladı hafiften. Çok fazla çekim yapamadım çünkü çok yağmurluydu. Dün yolda zincirleme kaza vardı gelirken. Çatalören geçidindeyiz. 2363 rakımlı bir yer. Hadi hemen kaçalım. Yağmur geliyor. Ne bakıyorsun oğlum? Geçsene. <laughs> Allah Allah. <laughs> Lan motoru ittiriyor var ya. Bak ben şu an sola yatırıyorum motoru. Motor sağa yatıyor <laughs> diye. Patnos'tan çıktık. Ağrı Patnos. Ağrı'ya girmedik ama il sınırına girdik. Şimdi Van'a doğru devam ediyoruz. Kaç tane var burada ya? Vay anasını. Belki var 200-300 tane ha. Kim çekimde miyiz? Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dün çekim yapamadım. Çünkü aşırı derecede yağmura yakalandık. Aynam kırıldı. Dün motoru ufaktan bir düşürdük olduğu yerde yere. Şurası çatladı hafiften. Deflektörüm zaten kırıktı da işte şuradan deflektör kırıldı. Söktüm. Yine de yanımda götürüyorum ne olur ne olmaz diye buraya koydum. Dün Erzurum'da güzel bir otelde kaldık. Neydi otelin adı? Lala Grand diye bir otel. Bayağı lükstü, ayrı ayrı odalarda kaldık. Fiyat farkı çok fazla yoktu çünkü. Şimdi bugün hava yine yağmurluydu sabahtan. İbrahim dün çok ıslandı. O yüzden yağmurluk altı ve bot aldık ona. Benim zaten yağmurluğum var üstümde. Sorun değil. Şimdi babamın eskiden öğretmenliğini yaptığı köy olan Erzurum'a bağlı Büyüktüy ya da köyündeyiz. Burayı bir görmek istedim. Bakalım, dolaşıyoruz şu an. Ama çok çamurlu yolları. O yüzden daha fazla gitmeyeceğim. Cami var burada. Caminin yanında mı bilmiyorum. Bu şekilde yani. Çok fazla çekim yapamadım çünkü çok yağmurluydu. Dün yolda zincirleme kaza vardı gelirken. Yani son 100-120 kilometremiz sıkıntılı geçti bayağı bir. Zorladı bizi. Otele yerleştik. İşte bugün de anca saat 1'i buldu. 20-25 kilometre yapabildik daha. Anca çıkabildik. Şimdi işte buradan sonra Van'a doğru devam ediyor olacağız.
Herhalde yağmur yağmazsa çekim yaparız buradan sonra diye düşünüyorum. Bakayım. Çatalören geçidindeyiz. 2363 rakımlı bir yer. Buraya kadar full yağmurdu yine. O yüzden çekemedik. Şimdi ufak bir fotoğraf çekimi için mola verdik. Devam ediyoruz Van'a doğru. 3 saat 15 dakika, 3,5 saatlik yolumuz var gözüken. Bir yerde durup çorba içeceğiz. Ah, şöyle bineyim. Çalıştıralım motoru da. Ha, gidelim ya. Hazır havayı güzel yakalamışken devam edelim. Üstümüz başımız giyili. Şunları sıkalım. Dur bakayım. Eldivenleri de ayarladık. Ne yazıyor? 3 saat 15 dakika 279 kilometre. Bugün de kaç geldik şu ana kadar? Hemen hemen 100 geldik galiba. 100 mü? Tabii. Dün biz kaç kilometre yaptık? 500. 400, 490 yaptık. 900, 1390. Şu an 1500 kilometredeyiz turumuzdaki. 1500 olmuş.
500 olmuş.
Ha, 1496. Lan yine mi kapatıyor hava? Hadi hemen kaçalım. Yağmur geliyor. 9 kilometre sonra çıkacakmışız buradan, bu yoldan. Herhalde bu yol bitiyor.
Şey mi başlıyor devam mı?
Bilmiyorum onu da. 9 kilometre sonra çıkış veriyor buradan. Şu yağmurluklarımız dursun yine. Ne olur ne olmaz. Hava iyice açana kadar çıkarmayalım.
Artık bu şehri gidiyor ya rüzgar.
Tabi tabi. Ben kalkıyorum ufaktan.
Kalk abi.
Gelirken çekemedim. Yollar çok güzeldi. Umarım buralar da böyledir ya. En azından kameramız açık ya.
Bence aynı devam ediyor.
Evet. Bak buralar da evet. Şunu kapatalım.
Farklı. Abi
Allah Allah. Ha, ıslanmış mı? İyi rüzgar var ha. Buralara yayla oluyor herhalde. Değil mi? Saat 7 gibi gösteriyor varışımızı bana. Biz bir saatte oyalanırız kesin. Yemek memek mola falan filan derken. 8'de Van'da oluruz. Bak bak bak. Bekle 2 dakika sonra solla yani.
Ha, ne onlar? Koyun mu inek? Bir şeyler geçiyor, evet. Biz de yavaşlayalım da. Geçtiler gerçi. Lan inek. Neyse yavaşlayalım da korkmasınlar. Ne bakıyorsun oğlum, geçsene. <laughs> Allah Allah. <laughs> Durdu, yoluna gitmiyor, durdu bize bakıyor anasını satayım. Eldivenler büyük konformuş ya, onu fark ettim. Bir de yazlık eldiven olmasına rağmen demek ki üşütmüyormuş yani. Valla bilmiyorum yani, ana yol mu bu, daha mı kısa? Ama rotadaki en kısa yolu seçtim ben zaten. 500 metre sonra dönüyoruz. Çıkıyoruz şimdi. Karayazı'ya doğru dönecekmişiz. Herhalde. Karayazı neyse. Buradan mı döneceğiz lan? Dur hızlı. Nereden dönüyoruz anasını? Heh, 200 metre. Karayazı nereye bağlı acaba? Evet. 78 kilometre sonra dönün diyor Van Ağrı yoluna. Kargalara bak, kuzgun galiba bunlar.
Lan motoru ittiriyor var ya. Bak ben şu an sola yatırıyorum motoru. Motor sağa yatıyor <laughs> diye. He? Evet arkadaşlar merhaba. Yağmurdan sıyrıldık gibi duruyor. Şu şey geçsin, ondan sonra çıkacağım ben. Tır. Şu da geçsin. Bu da çok yavaş geliyor arkadaş, hadi. Evet arkadaşlar herkese merhabalar. Bakın Ağrı Dağı şu ileride görünüyor mu bilmiyorum, şurada. Bugün pek çekim yapamadık. Yağmurdan sıyrılamadık. Bakın İbrahim. Canavar gibi. Yağmur bitince. Değil mi İbrahim? <laughs> Şimdi ne kadar olmuş? 144 kilometremiz kalmış. 1 saat 35 dakika. Varışımız 8 çeyrek diyor. O 8.30'u bulur. Bugün 250 kilometre gelmişiz şu ana kadar. Ama zorlu 250 kilometreydi yani. Patnos'tan çıktık. Ağrı Patnos. Ağrı'ya girmedik ama il sınırına girdik. Şimdi Van'a doğru devam ediyoruz. Kaç tane var burada ya? Vay anasını. Belki var 200-300 tane ha. Daha fazladır belki de, aynen. İlk defa bu kadar fazla küçükbaş hayvan gördüm. Ya buradaki insanların da işi zor ama ya. Düşünsene. Bu saatte hava kararıyor yazın bile. Yazın ortasındayız şu an ya. Kış gibi resmen değil mi? Kışın burada hayat hiç geçmez ki. Kışın hava burada 4'te, 3.30-4'te kararır herhalde yani, değil mi?